Sesini duymak için dinliyorum. Vallahi öyle aman aman bir derdim de yok. <laughs> Abi diyor Efe Aydal'a cevap verdi, baktın mı olaylara? Duydum, sanırım Efe Aydal'ın destek vermemesine bozulmuş. Bu biraz bozulmak da haklı, bilmiyorum. Efe mesela son malum olayda bana çok destek oldu. Bunu ömür boyu unutmayacağım. Efe gelse suratıma sıçsa bu olayın vefasını hep taşıyacağım. Yani gerçekten. Yani Efe vefalı bir çocuktur, delikanlı bir çocuktur. Çok ciddiye almamış olabilir Diamond'ın olayını. O yüzden bir destek atmamıştır, bilmiyorum yani. Abi köydeyim, Wi-Fi yok, seni de izleyemiyorum. Kendi internetim kalmadı, bağımlılık yaptın, cansın adamsın. İşte fakirler yazın köye memlekete gider. Zenginler Alaçatı'ya, Çeşme'ye gider. Hüzünlü değilim, yok hüzünlü değilim de. Biraz yavaş konuşuyorum, sessiz konuşuyorum, heyecanlı konuşmuyorum. Efe Kick'te cevap verdi. Ya arkadaşlar, internet dramaları bitmek bilmez. Yani ben Diamond konusunda canlı yayınlarda öyle görüşlerimi söylüyordum arada sırada ama sırf ona özel bir yayın yapma gereği duydum. Çünkü çocuğun hayatı tehlikedeydi artık. Dayanamadım yani yapılan muameleye.